Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, yeni bir D L S videosundayız. Yine e, ben demiştim ki sizlere e, e, ben benim kadrom şu an çok kötü ama siz beni bir yıl sonra görün demiştiniz. E, demiştim. E, tam bir yıl olmadı ama yine de iyi bir kadro yaptık. Kadroyu tamamıyla mavilerle fullledik. E, şu an E, Roka'yı niye koymuyorsun? Roka'yı koy. Heh. Sadece bir tane mavimiz dışta kalıyor. Onu da koyacağız bir maç sonra. Pırız kaldı. Oraya da iyi bir kadro oldu. E, hemen başlayalım. E, önce bir saniye. Rotterdam maçı başlayalım. Vitinha, Orsic, Vitinha ara, Orsic araya girdi. Vitinha, Vitinha gidiyor. Vitinha sıyrıldı. Vitinha yine kaçırdı Vitinha. Gerçi ilk şutu nasıl? Evet. Orsic, Vitinha, Vitinha, Same, Same, Same ve gol. Kaçıncı dakikada bilmiyorum ama Same'nin golüyle bir sıfır öndeyiz. bir sıfır. Evet. Evet hadi. Hakan Çalhanoğlu. Evet sıyrıl. Üf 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 üf. Hoppa. Hakan, Hakan gole gidiyor. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Çok basit oldu ama. Hakan Çalhanoğlu. Milli takım kaptanı. Bizim kaptanımız. Yine atıyor golünü. Öbür maçta da attı. Bu maçta da attı. Oh. Hocam penaltı. Arkadaşlar dünkü Brawl Stars videomuzu izlemediyseniz bence izleyin. Dün ne olmuş ben de hiç bilmiyorum. Arkadaşlarım söyledi bana. O sinirlen hiçbir şeyin farkında değilim. Abi dün dünya sekiz bit ikincisi gelmiş. Dünya sekiz bit ikincisi. Bugün baktım da onlar da dünya ikincisi diyorlardı. Meğer dünya sekiz bit ikincisiymiş. Videoyu bir daha baktım ben. Dünya sekiz bit ikincisi. Ama var ya nasıl oynuyordu görmeniz lazım. Bende de Frank vardı. Hep ölüyordum bana. Tabii biraz internet de çekmiyordu yani.
Bir de ondan sonra görmemiştiniz siz, Frank'le Tara'yı açtım. Bugün de Barley'i. Tabi bugün diyeceğim. Video yarın görürsünüz herhalde. Siz yarın göreceksiniz. Ya bugün de görme imkanınız var tabi. İlk yarı sonu. Evet, kaldığımız yerden başlayalım. Hakan Orsic, Vitinha, Vitinha Same'ye. Uzaklardan bir şut ve gol. Harika bir gol. Same. Vitan Same. Arkadaşlar Vitinha'yı ben ne zaman almak istemiştim? E, forvetim vardı. Çok iyiydi. Kel Harrison'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallığı falan vardı. Aa, kim attı lan onu? Emeghara. Emeghara ve dışarıya. Evet. Evet, hadi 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 alabilirsiniz. Evet evet hadi hadi koş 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 koş. Hadi hop. Adam yapıştı. Hocam sen de bize sarı kart gösterecek yürek var mı? Nasıl bir forma ya? Bu arada ben takımımı değiştirdim. Real Madrid'den Galatasaray'a döndüm. Cimbombo, Cimbombo, sen çok yaşa. Bu bana... Gerçi abi Beşiktaş'ı da çok seviyorum. Fenerbahçe'yi de, Trabzon'u da. Takım fark etmez ama yine de Galatasaraylıyım ya. Ama yani bütün takımları severim. Aa, direkt dibinden. Direkt dibinden çıktı. Arkadaşlar böyle bir challenge yapacağım. Tamam mı? Bu videoya yüz like gelse, yüz bak. yüz diyorum. Hiç gelmeyecek ama. Takımımı bak, yok ya öyle olmasın. Ne yapalım biliyor musun? Siz yüz like atın. Ben takımımı beş Gal fen yapacağım. beş Gal fen. Mesela Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe öyle yapacağım. Ve yorumlara. Ondan sonraki hafta yorumlara bakacağım, tamam mı? Bir video sonra. Yorumlara bakacağım. En çok hangi takım olmamı istiyorlarsa iki, iki hafta boyunca o takımla maç yapacağım. iki hafta boyunca tam on beş gün.
Nasıl? Güzel değil mi? Ama hemen Galfen e, B beş Galfen'in sonundaki video. Ondan sonraki videoda, tamam mı? O, o, o video bittikten sonra yorumlara bekliyorum. Evet. Morata girsin artık. En iyi on birimiz. Roka gir. Roka. Hemen şuradan alalım bunu. Transferlere bakalım kimler gelmiş. Aa, Casemiro gelmiş. Aa! Nerede o para alacak onu? Evet, Rennes maçı. Herhalde bu Şampiyonlar Ligi maçı olsa gerek. Çünkü geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştım. Ama onun videosunu çekmedim. Hop ver. Hop hop hop. Lan ne? Aa, kaçmadı. Neden ya? Neden kaçmadın? Bir yol. Aa, tut lan. Morata. Ama tanımadığımız Morata. Tanımadığımız Vitinha da var. Ya da tanıdığınız bilmiyorum. Hatta bunu kaç yaş altıydı? A-Spor'da çıkıyordu. O maçlarda Vitinha Portekiz İngiltere maçında yedeklerden girmişti Vitinha. Hadi be Hakan, nasıl alamazsın? Hadi. Hadi lan. Çık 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 çık. Aga gol yedik ya. İnşallah grup maçıdır. Çünkü çevirmem çok zor. Kademede yaptım, o hata beni yaktı. Orsic. Hadi be Orsic, yapma be. Orsic de Trabzonspor'a imza attı. Buradan Trabzonsporlulara hayırlı olsun. Ha bir de Tra da yapalım, tamam mı? Ama tabii yeterse, yetermeyebilir. Jorginho adam. Adam adam. Ama büyük ihtimalle üç büyükleri tek yetecek. Trabzonspor yetmeyecek. Hop. Vitinha. Hadi Vitinha. Ama hocam artık yani ver şu düdüğü de. Hakan bir şov yapsın. Gözün şov izlesin değil mi? Haklıysam yani abone olun. <laughs> Diyecek hiçbir şeyim yok. Hop.
Vitinha verdi Same, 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 Same. Oh, vay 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 vay. Oğlum siz misiniz lan bizi? Ana. Kesin bunlar bizi alt edecek ha. Uf, ben Fenerbahçe değilim ki döneyim. <laughs> Fenerbahçe'nin Ran karşısındaki dönüş çok iyiydi ya. Oha, direkt pas verdi. Hangi tuşa bastım ben? Ver. Epa. Eyko. Oy helal. Helal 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 helal. Ver şuradan pası al. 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 Harika paslaşmalar. Ali Sami Yen'de. Nef Stadyumunda hocam korner. Aynen. Koca da benden aynı. Ama bir saniye ya. Hakan. Ana çok yaptım çok yaptım. Hadi Morata. Uy Morata. Morata. Niye Hakan Çalhanoğlu'na benziyor Morata? Harika bir kafa. Düz dengebeli böyle uuu, uuu vurmuş. Hocam ya onlar yaparken hayırdır lan? Bak giriş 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 yapma. Bu arada sakın kamu spotudur. Bu bir kamu spotudur. Sakın kavga etmeyin. Evet. Bir kamu spotu verdim. Hadi be, akşam oldu, al artık. Yürüyor bir de. Sanki önde. Aa, geçeceğim diye tacı kullandırdım baksana. Aha. Orsic bak, bu adamı seviyorum ya. Taç bizim mi? Dokunmadım bak. Bak bak bak. O dokunmadı herhalde, ben öyle gördüm. Kim bu arada? Orsic herhalde. Orsic'tir. Başka kim olacak? beş numara bir de. Bak. Dokunmadım. Ben it, beni tacı itti adam. Aa, dokunmuş. Pardon.
Nereye attın oğlum? Ben niye taç kullanamıyorum ya? Anderson, Orsic. Ne yapıyorsun Orsic? Hadi lan sekseninci dakikalarda bir gol. Çok havalı. Enemy iyi mi iyi mi iyi mi iyi mi iyi. Bu arada bugün açıklandı. Arda Güler genç yetenek şeye gitti. Real Madrid. Orada bol bol El Clasico yapar. Buradan da Fenerbahçeliler çok üzülmüştür. Çünkü Arda gibi bir oyuncuyu kaybetmek herkesi yakar. Üzer yani. Orada ikinci yarıda bitti. Maçın adamı oldu. Joe, Joe oradan ve bugünkü videonun da bir sonuna geldik. Herkes kendine iyi, herkes <laughs> söyleyemedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.